Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün Koç burcundan başlıyoruz. Burçlara geçiş yaptık. Ekim ayının on beşinden sonrasına niyetleniyorum. Olumlu olanları alın, olumsuz olanları evrene göndermeye niyet edin. Şimdi bakıyoruz. Ekim ayı on beşinden sonrası Koç burçları. Evet, genel olarak sıkıntılı bir dönemden geçtiğimizi şöyle yapalım, kartlarımız net çıksın. Sıkıntılı bir dönemden geçtiğimizi ve bu dokuzlu bir vakit öncesinde de büyük ihtimal dokuz yılı kapsayan bir süreç içerisinde yaşadığımız sıkıntılar. Ve bu dönemde bazılarının ilişkilerinde ikili ilişkiler olabilir, iş olabilir, iflas edilmiş olabilir, boşanılmış olabilir, bir ayrılık yaşanmış olabilir. Böyle bir dönem içerisinden geçilmiş. Ama gerçekten büyük bir yıkımın yaşandığını burada görüyorum. Daha sonrasında yaşanılan olaylardan sonra kafa karışıklığıyla beraber yapılmış olan e, şehir dışı taşınmalar ol- olabilir, bulunduğunuz yeri terk etmiş olabilirsiniz. Ama o bölgeyle ya da o yaşanmışlıklardan ayrı oluşan e, sıkıntılardan dolayı ikamet mi değiştirdiniz artık bilemiyorum. Bu tarz bir şey görünüyor. Evlilikle, evlilerde özellikle evlilikle alakalı dokuzlu veya onlu bir vakit içerisinde büyük bir mücadele verilmiş ve bu konularda düzelmeler olduysa bile hala kafanızda problemler olduğunu görüyorum. Yani şu anki enerjim kimlerle uyuşuyor bilmiyorum ama gerçekten e, çok sıkıntı yaşayan koç burçlarıyla uyuştuğumu düşünüyorum. Mahkemeyle alakalı beklediğiniz beş vakit öncesinden beş yıllık bir süreç olabilir, yeni bir mahkeme olabilir. Böyle bir dönem içerisinde bir mahkeme tarafından e, haklı çıkacağınızı ve mahkemenin sizin açınızdan sonuçlanacağınızı görüyorum. Karşılıklı iki kişi oturup bir şeyler konusunda anlaşmaya çalışıyorsunuz. Maddi ve manevi açıdan ve güzel bir şekilde olacak olaylar var. Düşündüğünüz, kafanızda kurduğunuz olayların bir anda hızlı bir şekilde gerçekleşme dönemine girmişsiniz. Artık yaşadığınız sıkıntılar e, kader çarkına e, içerisine girdiğini ve bu süreçte bunların meyvesini toplayacağınız görünüyor.
Bulunduğunuz ortamda deniz aşırı, Koç burçlarında deniz aşırı yerde bulunanlar, e, Mersin, İskenderun, İstanbul, İzmir bu tarz yerlerde bulunanların şu an içerisinde bir sıkıntıyla mücadele ettiğini görüyorum. Bu sıkıntı e, ise işsel ya da maddi e, olay haricinde sanki kişisel, bireysel olarak bir şeyleri yapamadığınızı, yapma kabiliyetiniz olup ama bir şeyleri yönlendiremediğinizi görüyorum. Sanki gücü kendinizde toparlayamıyor gibi bir hissiyata sahipsiniz ve bunlar da e, önceden yaşadığınız sıkıntılardan kaynaklanıyor. İçe dönüş dönemi içerisindesiniz. Etrafınızla bağlantıları kesmişsiniz. Ee, ama güzel bir aydınlanma, yani istediğiniz bir olayın olumlu bir şekilde sonuçlanması görünüyor. Yani bu karamsarlıktan ya da bu içsellikten bir an önce çıkmanızı tavsiye ediyorum. Sizden büyük e, ailede baba olabilir, amca olabilir, dayı olabilir. E, yaşlı bir insanın sizin arkanızdan bir olay hakkında destek olduğunu görüyorum. Bu da ikili bir vakitte yaşadığınız bir sıkıntı ve karar veremediğiniz bir durum içerisindesiniz. O durumdan dolayı bu kişiden bir yardım, bir destek göreceksiniz ve büyük ihtimalle bu desteğiniz maddi bir destek olacak. İkili ilişkilere geldiğimizde geçmişte bir şeyler yaşayıp bitirdiğiniz ve ahınızın olduğu bir insan var. İkili bir vakit içerisinde bu kişinin size tekrardan bir dönüşü var. Ama bu kişi sizde hani içsel olarak, aşk olarak ya da hissiyat olarak bu sizde bitmemiş. Bazı şeyleri affedebilirseniz eğer üçlü bir vakitte bu kişiyle aranızda güzel şeylerin olacağını söyleyebilirim. Genellikle dışarıya e, güçlü gibi duruyorsunuz ama geçmişte yaşadığınız olaylar sizi gerçekten çok etkilemiş ve kafanızda sürekli bir şeyleri kurup düşünüyorsunuz. Bu olaylardan bir an önce sıyrılmanızı tavsiye ediyorum. Sıyrılırsanız eğer karşınıza çıkacak olan güzellikleri kaçırmamış olursunuz. Daha sonrasında bu onlu bir vakit bu ay içerisinde de olabilir ya da ayın onu, geçmiş ayın onu, ikili ilişkilerle alakalı bir dönem görüyorum. Bu dönemde bir aldatılmışlık, yani bu ilişki olarak aldatılma olunabilir, yalan söylenmiş bir şeyler hakkında, yani bir şeylerin saklandığını ve bu şeylerin de sizin şu aralar öğrendiğinizi görüyorum. E, bozulmayan bir ilişki söz konusu, bozulmuyor ama dengede durdurmaya çalışıyorsunuz. Bir karşı tarafı dinleyin. Büyük ihtimal burada bir yanlış anlaşılma söz konusu gibi görünüyor.
Kafanızda düşündüğünüz, bu aralar ikilemde kaldığınız bir olay var. Bu olayı e, Koç burçları sezgilerinize güveniyorsanız eğer ki yani çoğunluğunuzun hissiyatları güçlü, hissiyatınıza göre hareket ederseniz burada kazanan tekrardan siz olacaksınız. Yedili bir vakit öncesinde işle alakalı ya da elinizdeki bir malı e, kaptırma olabilir, e, bir emanet verip alamama gibi bir durum söz konusu. Karşıdaki kişiden şimdiye kadar böyle bir hamleyi görmemişsiniz. Ya alamamışsınız ya görmemişsiniz ve siz de bu konuda maddi ve manevi konuda çöküş içerisine girmişsiniz. Aslında bunu pek alabileceğinizi de düşünmüyorsunuz. Düşünmüyorsunuz ama bir erkeğin yardımıyla, olgun bir erkeğin yardımıyla bu konu hakkında çözümlemeye kavuşacaksınız. Yani bu Koç burçları gerçekten geçmişte bayağı bir sıkıntı yani çekilmiş ve şu dönemde özellikle bu sıkıntılar sürekli önünüze geliyor, sürekli aklınızda, aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Hani şu o enerjiyi bir üzerinizden atsanız çok güzel şeyler var aslında, başlamış, e, maddi kazançlarınız artmış. Ee, hani şöyle bir şey var, damlaya damlaya göl, göl olur hesabı olabilir ama bir şeylerin başladığını burada görebiliyorum. Şimdi kehanet kartlarımızdan alalım bir desteğimizi. Koç burcu Ekim'in on beşinden sonrası. Bakalım. Kartlar bile karışmak istemiyor. Evet. Oo. Bu aralar vücutsal olarak bir dengesizlik hissedebilirsiniz. Özellikle e, baş kısmı, boyun kısmında ağrılar, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunlar herhangi bir hani sıkıntının olduğunu hissetmiyorum, görmedim de. Sadece aşırı stres ve gerginlikten oluşan şeyler. Ruh kapısı kartı çıkmış. Biraz daha sakinleşip olaylara perspektif bakmayı deneyebilirsiniz. E, çünkü şöyle bir şey var. Hiçbir şey e, göründüğü gibi değildir. Belki canınızı sıkan olayların arkasından e, sizin hayrınıza geliş, gelişen şeyler vardır. Zaten mutlaka vardır ve bu aralar özellikle sözleşmelere dikkat etmenizi rica ediyorum. İş konusu olabilir, ikili ilişkiler olabilir, e, kandırılma gibi olaylar çıkabilir. Hiçbir şeye gözü, gözünüz kapalı olarak e, girişmeyin. Şu an için bir bekleyelim. Eril dişil açılımımıza bakacağız. Koç burcu. Oh. Vallahi bu kendi geldi bakalım. Evet, erilimiz ve dişilimiz. Size gelen mesaj. Eril için yüksek benliklerimize güvenmen gerekiyor. Onlar tam olarak hangi deneyimlerin bizi tekrar bir araya getireceğini biliyorlar diyor. Size çıkan kart ise sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin diyor. Koç burcu için Ekim ayı yorumum bu kadar. Teşekkür ediyorum.